Mucize kız Aleyna Ölmez 6 Şubat depreminin 248. saatinde enkazdan kurtarılmıştı. Ankara'da tedavi gören Aleyna artık üniversiteli oldu. Hem de hastanesinde tedavi gördüğü üniversiteyi kazandı.
Sağlam çıktı, sağlam çıktı. Aleyna merhaba.
Merhaba Necdet amca, nasılsın?
Sağ olun kızım. Sen nasılsın? İyisin inşallah. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim, ben de iyiyim.
Artık sen de bir Ankara Üniversiteli oldun.
Evet.
Çalıştı, hedefine ulaştı, hastanesinde tedavi gördü, üniversiteyi kazandı.
Gönül bağı kurmuştuk sizinle. Bizim bir depremzede kardeşimiz olarak seni misafir etmiştik.
Ben de çok heyecanlıyım. Teşekkür ederim her şey için.
Aleyna Ölmez 6 Şubat depremlerinde umudun adı olmuştu. 11 gün tam tamına 248 saat enkaz altında kalmış, açlıkla, soğukla savaşmış, sonunda da böyle kurtarılmıştı.
Gözün aydın. Evet, hepimizin sayesinde. Ne güzel bak, ne güzel gidiyor. Maşallah. Allah hep güldürsün.
Kahramanmaraş'tan Ankara'ya sevk edilen Aleyna 2 hafta tedavi gördüğü Ankara Üniversitesi'ne öğrenci olarak yerleşti. Sosyal güvenlik bölümünü kazandı.
İnşallah.
Gözlerinden öpüyorum kızım.
Ben de ellerinizden öpüyorum.
Kolaylıklar diliyorum. Bekliyoruz inşallah.
İzmir'de bir